Tarih insanla ilgilenir yani. Yani insanın ürettiğiyle ilgilenir. İnsanın meydana getirdiği her şeyle ilgilenir. Tarih doğa olaylarıyla ilgilenmez. Ama burada aç, A Ö F biraz açmış meseleyi. Biraz farklı hale getirmiş. Onu bir, bir gözlemleyelim arkadaşlar. Diyor ki tarih insanoğlunun geçmişte düşündüklerinin, söylediklerinin ve yaptıklarının genel muhasebesidir. Ama şöyle bir şey var. Düşünce aşamasında kalması tarihin konusu olmaz. Bunun fiile geçirilmesi gerekir. Düşündüklerinin ve söylediklerinin ve yaptıklarının genel muhasebesi. Biz insanoğlunun düşündüğü ve söylediği bizi çok ilgilendirmiyor. O fiile geçerse bizi ilgilendiriyor. Zaten insanın ürettiği şeydir tarih deriz. Tarih toplum içinde bireylerin davranış bilgisidir. İnsanoğlunun sosyal evrimini inceleyen bir laboratuvardır. Burada güzel bir tanım yapmış, tamam mı arkadaşlar? Diyor ki tarih kendine has konuları olan bu doğal gelişmeleri konu edinmez. Doğal olayları konu edinmez. Geçen hafta da söylemiştik. Depremleri, volkanik olayları, sel baskınlarını, bilmem işte ayın, yıldızın hareketlerini e, tarih konu edinmez ama sonuçları insanı etkile, etkilediği için tarihin konusu olur. Bu diyor ancak buna ancak kronoloji denir diyor arkadaşlar. İşte ayın hareketi, yıldızın hareketi, depremler, bunları kayıt altına alırsın. Bu kronolojiyle ilgilidir diyor. Bu tarihle ilgili bir olay değildir. Şu tanıma dikkat. Bakın şu tanıma dikkat. Burada çok önemli bir tanım geliyor. Diyor ki tarih yaşanmış ve yaşanan hayatın her yönünü konu edinir. Yaşanmış ve yaşanan hayatın. Yani mesela şöyle bir şey var ya, böyle Y K S kitaplarında diyor ki işte aşağıdakilerin hangisi tarihle ilgilidir? İşte olayın üzerinden elli yıl geçmesi hiç alakası yok. Eskiden söylerdi elli yıl geçti. Ne, ne elli yılı? Bugün tarih ya. Bugün yaşanan şey tarihtir. Yok tarafların ölmesi gerekiyor. Bu objektifle ilgili bir şeydir. Tarihin objektif yazılabilmesi için yani o konuya taraf olan kimselerin olaya etki etmemesi gerekiyor. Belgelerin sağlam ortaya çıkarılması için ama bugün bile yani şu an işlediğimiz ders bile tarihin konusudur arkadaşlar, tamam mı? Ee, her yönlü konu. Dolayısıyla tarihin oluşmasına katkı sunan etkenler de çeşitli olabilir. Fakat, fakat diyor, aksini düşünenler de vardır. Mesela Hegel, Marx, Karl Marx, Friedrich Hegel, bunlar çok ünlü materyalist felsefeyi ortaya koyan düşünürler. on dokuzuncu yüzyılın en ünlü düşünürlerinden. Diyalektik, çatışma, artı eksi kutuptan olgun toplumun doğması, materyalist felsefe, maddenin tekamülü, bundan bahsediyor. Çizgisindeki tarihçiler, tarih içindeki olayların tamamen ekonomik nedenlerle gerçekleştiğini savunur. İşte bu çok önemli. Diyor ki tarihi olaylar tamamen iktisadi nedenlerle ortaya çıkar. Şimdi burada bir şey söyleyeyim size, tamam mı? Bakın, siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizce tarihi olaylar, yani e, Hegel ve Marx doğru tanımlamış mı yoksa yanlış şeyler de var mı burada? Hadi bakalım. Bana şöyle hemen iki, iki, iki cümle kurun arkadaşlar. Yani doğru mu sizce, değil mi?
Evet, yorumunuzu bekliyorum burada. Burada e, Friedrich Hegel'den bahsedelim. Alman filozoftur. Felsefenin içinde tarihi tartıştı. Diyalektik mantığını geliştirdi. Diyalektik dediğimiz arkadaşlar e, çatışma. Çatışmadan e, gelişmeyi ortaya çıkarma. İşte işçiyle e, işveren çatışacak, işte ekonomi zenginleşecek gibi. Kendisinden sonra pek çok filozof etkiledi. En büyük takipçisi ise Karl Marx oldu. Marx da bir Alman olmakla birlikte Londra'da orada öldü. Hegel'in yolunda ama daha geliştirerek tarih bilimine yeni bir yorum getirdi. En ünlü eseri Das Kapital. Ki Marx'la Hegel'in ortaya koymuş olduğu e, Komünist Manifesto vardır arkadaşlar. Komünist Manifesto e, ki e, yani her ne kadar Hegel o tarihte yaşamamış olsa bile bin sekiz yüz kırk sekiz yılıdır bu. Komünist Manifesto'yu ortaya atıyor Karl Marx. E, ve işte böylelikle komünizm hareketi Avrupa'da e, hayat bulmaya başlıyor. Ki Netflix'te de yanılmıyorsam onun serisi var. Karl Marx'ın, Hegel'in ve Freud'un serisi var. Karl Marx'ı sormuşlardı. Haberiniz olsun, tekrar sorarlar. <laughs> Mangır mangır doğru. Arkadaşlar geçiyorum burayı da. Şimdi tarih yazım çeşidi. Buraya da bakalım şöyle. Hikayeci tarih şöyle bir bakalım. Öğretici tarih ve araştırmacı tarih, tamam mı? Üç tane tarih yazım çeşidi var. Şimdi şeye göre, konusuna göre deyince genel tarih, özel tarih, yani husus tarih, o birazdan karşımıza çıkacak. Şimdi tarih yazım çeşidi üç tane. Bir, hikayeci, rivayetçi tarih. Arkadaşlar yaklaşık olarak, yaklaşık olarak on sekizinci yüzyıla kadar bu tarih yazım çeşidi kullanıldı. Gerek Osmanlı'da, gerek İslam tarihinde ki e, İslam tarihi genellikle rivayetçidir, yani hikayecidir, tamam mı? Şimdi bunun özelliği ne? Olayların yorumlanmadan aktarılmasıdır. Yorumlanmıyor. Yani burada tenkitçi metot yok, eleştiri metodu yok. Bu tarz yazımda tarihçi olayın felsefesini yapmıyor. Niye böyle oldu? Bak soru sormuyor. Niye böyle oldu? Zaten ne diyordu Herodot? İşittiğimi ve gördüğümü yazıyorum. Adam bakmıyor, eleştirmiyor. Doğrudan rivayetleri sıralar. Gördünüz mü? Bak bu önemli bir özellikte. E, bu tarz ilk defa Yunan'da ortaya çıktı. Ağızdan ağza dolaşan hatıralar, zamanla epos. Epos şiir. Şiir tarz, ta, ta, tarzında söylendi. Epos'u unutmayın arkadaşlar. Bu bilgileri ki eposları derleyip daha sistemli hale getirip yazandır Herodot zaten. O yüzden ilk tarihçi Herodot. Bu bilgileri daha sistemli olarak bize aktaran Bodrum'da Herodot'tur. O tarihçi, o hikayeci tarih tarzını benimseyerek logograflar, logograflar eposları yaz, söyleyenler, okuyanlar meydanlarda logografların yolundan ayrılmış, olayları bir düzen içerisinde sıralarken tenkit ve tahlil yoluna gitmemiştir. Ki zaten tenkit ve tahlil yoksa o hikayeci, rivayetçi.
Ancak gördüklerini ve şunu hemen aşağılayayım, işittikleri arasında e, bir ayrıma gitmiştir. Bunu gördüm, bunu işittim demiştir. Bodrum'da Herodot eski Yunan tarihini şöyle tanımlar. İnsanların yaptıklarının zamanla sönüp gitmemesi, Helenlerin olsun, barbarların olsun, <laughs> barbar derken burada Persleri kastediyor ha, Persler zaten Pers-Helen savaşlarını anlatır. Historia adlı eserinde Herodot. Bunu da unutmayın ha. Barbarların olsun başardıkları büyük şaşmaya değer izlerin adsız sansız yok olmaması. Bilhassa neden birbirlerine karşı savaşlar yaptıklarını bildirmek için yazmak. Ki tarihçi ben böyleyim diyor arkadaş. Yani bu yüzden yazdım diyor. Onun bu yaklaşımı onu tarihin babası haline getiriyor. Ki İslam tarihçiliği de rivayetçidir. Unutmayın Taberi, İbnül Esir e, arkadaşlar çok ünlü İslam tarihçileridir ki Taberi bir tık daha ileridedir. E, yazarken e, hikayeci, rivayetçi tarzı kullanmıştır. Fakat Taberi'de arkadaşlar yazarken belgelere ulaşmada Taberi e, biraz şey yapmış, tenkitçi olmuş. Bu belgeyi nereden buldun, nasıl buldun, kimden edindin, sahih mi? Bunları da sorgulamış. Taberi'nin böyle bir yönü de var ama sonuçta tarz olarak hikayeci. Tamam mıdır? Hikayeci deyince aklımıza bu gelecek. Burada Herodot'u unutmuyoruz. İslam tarih yazıcılığının hikayeci olduğunu unutmuyoruz. Bu arada mesela Siyer. Siyer de İslam tarihidir ama arkadaşlar Siyer Peygamber Efendimizin hayatıdır. O yüzden siyerler hikayeci olmaz. O öğretici olur. Onun şey gibi işte Süleyman-name, Selimname gibi, Menakıbname gibi bunlar daha çok böyle kahramanlık yönlerini ön plana çıkarır. O yüzden fayda amaç, orada bir fayda amaç edinilir. Hikayeci olmaz. O öğretici şeni olur. Birazdan karşımıza çıkacak. Şimdi öğreticiye gelince pragmatik, diğer bir ifadeyle şen'i tarih tarzı. Burada maksat sadece olayları yazmak değil ki hikayecide yazmaktı. Aynı zamanda onlardan faydalı sonuçlar çıkarmaktır. Milletler kendi değerlerini, milli duygularını yeni nesillere kazandırmak maksadıyla bu tür tarih yazımını öne çıkarır. Yani bu o zaman aslında arkadaşlar bir propaganda amaçlı kullanılıyor burada tarih. Doğru mu? Propaganda amaçlı. Türkler, Almanlar, İngilizler milli tarih şuurunu ortaya çıkarabilmek amacıyla bu yönü ön plana çıkarıyorlar. Günümüzde hala geçerlidir öğretici tarih, pragmatik tarih, tamam mı? Bunun en ünlü temsilcisi, hatta ilk temsilcisi Tukidides'tir. Bu ismi de unutmuyorsunuz arkadaşlar. Öğretici tarih deyince aklımıza eski Yunanlı Tukidides gelecektir. Bu tarz tarih yazımının öncüsü kabul edilir. Gerçek anlamda tarihçilik onunla başlar. Hmm, bak ne dedi? Bir su alayım. Ne diyor burada?
Aslında diyor gerçek anlamda tarihçilik onunla başlar. Neden? Çünkü diyor ki Tukidides diyor tarihi yazarken sorgulamış diyor ya, sorgulamış. Niye savaşıyorsunuz? İç çalkantılar niye yaşanıyor? Niye Sparta ile Atina birbirine giriyor? Ki zaten e, Tukidides'in e, yazmış olduğu tarih e, Peloponnes Savaşları. Buraya koymuş muyum? Evet, Peloponnes Savaşları. Peloponnes Savaşları Atina ile Sparta arasındaki savaşlar. Ne diyor? Bu tarzı yazan tarihçilerin ana amacı tarih bilimini faydalı kılmak, tarihi, tecrü- tarihi tecrübeyi aktararak bilgiyi çoğaltmak, gelişmek ve bundan ders çıkarmaktır diyor. Öğreticilikte bu var. Tukidides Peloponneslarla Atinalılar yani Spartalılarla Atinalı, Atinalıların savaşlarını anlatırken savaşların sebebini Atina ve Sparta, Sparta devletlerinin birbirinden farklılaşan şartlarında aramaktadır diyor. Gördünüz mü? Sadece işittiğini ve gördüğünü yazmıyor. Tahlil de yapıyor. Sorguluyor da. Bu bakımdan bu tarz sadece yazım şekli değil, aynı zamanda takip ettiği metot bakımından da hikayeci tarihten ayrılır. O zaman öğretici tarih hikayeci tarihten farklıdır arkadaşlar. Bu farkı bilin mutlaka. Şurada bunun farkını ortaya koydu. Ki bunun öncüleri kimler? İlk çağdaki öncüleri kimler? Orta çağdaki öncüleri kimler? Arkadaşlar yakın çağdaki öncüleri kimler? Arkadaşlar o zaman Tukidides. Tukidides Yunanlıydı. Kalemin rengini değiştiriyorum. Tukidides Yunanlıydı. Güzel. Arkadaşlar Polybios, bu da Yunanlı. Plutarkos, bu da Yunanlı. Tacitus Romalı. Machiavelli, şimdi bunlar ilk çağdı. Machiavelli, demin söylemiştim size, İtalyan arkadaşlar, Orta Çağ'dan Yeni Çağ'a geçiş süreci. Thomas Carlyle, bu da arkadaşlar İngiliz, bu da işte yakın çağ. O zaman şöyle bir baktığınızda arkadaşlar, şöyle bir soru çıktığında aşağıdakilerden hangisi Antik Yunan dönemi öğretici tarih tarzını benimsemiş tarihçilerdendir? Öğretici tarih tarzını benimsemiş tarihçilerdendir. Şimdi Tukidides öğretici ama Yunanlı, Polybos öğretici Yunanlı, Plutarkos öğretici Yunanlı. O zaman buradan bir tanesini verecek. Tukidides diyecek. Tamam mı? Ama Tacitus Yunanlı değil ama öğretici. Thomas Yunanlı değil ama öğretici. Machiavelli Yunanlı değil ama öğretici. Bu tarz sorular gelir size. Ya da öğretici tarih tarzında kitaplar yazmış ya da öğretici tarih tarzını benimsemiş en ünlü İtalyan düşünür kimdir? İşte Machiavelli, Nicola. Bunu unutmuyorsunuz. Önemliydi. Bu konu önemliydi arkadaşlar. Tamam, bu tarza dikkat edin.
Ki bizde Fuat Köprülü bunu eleştiriyor. Fuat Köprülü, Voltaire de eleştirdi bunu. Voltaire diyor ki ben ne diyor on dördüncü Louis'nin hayatını yazacağım diyor. Ben olayları yazarım diyor. Toplumu ilgilendiren şeyleri yazarım. Aynı şeyi Fuat Köprülü de söylüyor. Diyor ki bu tarz tarih yazımı yanlıştır diyor. Yani tarih büyük adamlara mal edilemez. Burada tarih büyük adamlara mal ediliyor. Tamam mı arkadaşlar? Ki demin söylemiştim işte Süleymannameler, Selimnameler, Osmanlı'daki ünlü tarihçilerin yazmış olduğu kitaplar ki birçok birçoğu zaten o noktada zafernameler filan hep öğreticidir. Pragmatik tarih tarzıyla yazılmıştır. Şimdi neden nasılcı? Bilimsele gelince, bilimsel tarih tarzına gelince bu modern tarih tarzı. Modern tarih yazıcılığı budur arkadaşlar. Ne var burada? Belge var, sorgulama var, tenkit var, tahlil var, her şey var. Şöyle bir bakalım. Etkili olan tarzı tarih olayı incelerken olayın gerçek şekline ulaşmada daima neden nasıl sorularını sorar. Nedenci nasılcıdır? Bazı tarihçiler modern tarih yazımını Fransız filozof Voltaire'le başlatır. Ki arkadaşlar Voltaire e, modern anlamda tarih felsefesi kavramını kullanan ünlü düşünürdür, Fransız düşünürdür. Ki Fransız ihtilalinin fikir babalarındandır. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire, Diderot bunlar ünlü Fransız düşünürlerdir. Fransız ihtilalinin fikir babalarıdır bunlar. Zira o, bakın şimdi zira o, bu da direkt cümle olarak sorulur arkadaşlar. on dördüncü Louis'nin dönemini yazarken ben ne kralın hayatını, ki on dördüncü Louis Fransa'nın güneş kralıdır. En büyük kralıdır. Ne kralın hayatını ne de saltanat yıllarını yazmak niyetindeyim. İsteğim insan zihninin tarihini yazmaktır. İnsanın yaşadığını yazmaktır diyerek kendinden öncekilerden ayrı bir yol izler ki zihin diyerek de zaten felsefe kavramında kullanmış olur. Devam ediyorum. Ulusların Davranış Biçimi ve Töreleri Üzerine Deneme adlı kitabında o savaşlar ve krallardan ziyade gelişmiş hayattan kesitler, kesitler, kesitlerin önemli olduğunu ve bunların halkın ilgisini daha fazla çekeceğini söyleyerek kendinden önceki tarihçilerden ayrılmıştır. Ki arkadaşlar şimdi burada son bölüm, moladan önceki son bölüm, şuna da bakalım. Peki araştırıcı tarih yöntemine hangi yöntemi kullanır? Arkadaşlar konuyla ilgili bibliografik bir çalışma, otobi, e, bibliografik bir çalışma yapar. Yani kaynakları belirler. Kaynaklara bakar, onları derler. Ardından onları kronolojik ve tematik bir tasnife tabi tutar. Yani tasnif eder. Onun arkasından tahlilini yapar, tenkidini yapar. Arkadaşlar en sonunda onu kitap haline getirir. Yani başta söylediğimiz gibi geçen derste kaynak arar, ondan sonra tasnif yapar, ondan sonra tahlil yapar, ondan sonra tenkit eder, ondan sonra da terkip eder, kitap haline getirir. İşte araştırmacı tarih, modern tarih tarzının yöntemi budur. Zaten bu yöntemi geçen hafta söyledim. Bu hafta biraz daha farklı tarzda söyleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ki Türkiye'de Ömer Lütfü Barkan, Halil İnalcık, Fuat Köprülü bu anlayışın öncüleridir diyoruz.
Fuat Köprülü'nün eserleri sorulmuştu, tekrar sorulur. Türk tarihinin ana hatları, Bizans müesseselerin Osmanlı müessesesine tesiri ki Osmanlı medeniyetinin gelişmesinde Bizans etkili. Osmanlı medeniyetinin gelişmesinde etkili olan neler? Şer'i, İslam, Orta Asya kültürü, geleneğimiz ve fethedilen toprakların kültürü değil mi? Osmanlı medeniyetini oluşturan bunlar. Türk edebiyatında ilk mutasavvıflar, Türkiye tarihi, Osmanlı, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. Bu arada Fuat Köprülü'nün Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili tezi vardır. Paul Wittek, Gibbons, Fuat Köprülü, Halil İnalcık, Toynbee bunlar görüşler ortaya atmışlardır. İslam ve Türk Hukuk Tarihi Araştırmaları Vakıf Müesseseleri ki burada arkadaşlar şu e, ilk beşi çok önemli. Ömer Lütfi Barkan'a gelince unutmayın bunu. Osmanlı'da ekonomi deyince, Osmanlı'da tahrir defterleri deyince aklınıza Ömer Lütfi Barkan gelecektir. Türkiye'de toprak meselesi ki Türkiye derken Osmanlı'dan getirir olayı. Osmanlı İmparatorluğu'nda mali esaslar, iktisat tarihi ders notları, İstanbul Vakıf Tahrir defterleri. Farklı olan da şu, kolonizatör Türk dervişleri. Kim bunlar kolonizatör Türk dervişleri? Hatırlayın bunu. Abdalan Rum, Gaziyani Rum, Ahiyani Rum, Bacıyani Rum değil mi? Burada de şey yaptı, Abdalan Rum. Abdalan Rum bunları araştırmış arkadaşlar. Ömer Lütfi Barkan'ı unutmuyorsunuz. Osmanlı iktisat tarihi deyince akla gelen en ünlü araştırmacılarımızdan bir tanesi. Allah rahmet eylesin. Evet, şöyle bir bakıyorum. Neredeyiz hemen? Evet. Şöyle. Kendimi nasıl görüyordum? Şöyle görüyordum sanki. Evet. Neyse, göremiyorum artık kendimi. Göremiyorum. Kendimi görmeme de gerek yok. Siz görüyorsunuz yeter. Ee, <laughs> bunların hepsi benim kitabımda var. Size gönderilecek, tamam mı? Size gönderecek, merak etmeyin. Zaten bunlar senkronize. Hocam Dede Korkut öğretici mi oluyor? Ya Dede Korkut ya artık o destan ya. Yani böyle öğretici filan demek, öğretici tabii ki. Yani destanlar, destanlar şey değil yani böyle kahramanlık hikayeleri olduğu için öğretici ya da değildir demek biraz yani tarz olarak e, ya tarih tarzı olarak koyabileceğimiz bir noktada değil. Hikayeci, öğretici ya da araştırmacı diyemiyoruz, tamam mı? Arkadaşlar şimdi e, <laughs> yani işte onu artık siz değerlendirin. Ben net bir şey söyledim. Yok. Arkadaşlar İslam tarihçilerinin hepsi, İslam tarihçilerinin hepsi e, rivayetçi, hikayeci, tamam mı?
Araştırmacı diye almayın. Sakın ha, sakın. Araştırmacı diyebileceğimiz, işte söyledim, Hacı Halife Kalfa'dan bahsettim. Gelibolu Mustafa Ali'den bahsettim. İbni Haldun'dan bahsettim. Taberi rivayettir dedim. Ama belgeleri araştı, belgeleri alırken sorgulamıştır dedim. Hafiften bir tenkitçi yönü vardır dedim. Ama asla tenkitçidir, şudur budur demedim. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Günümüz tarihçileri araştırmacı, net. Günümüz tarihçileri araştırmacı.